Merhaba değerli izleyiciler. Doğru Parti Genel Başkanı Sayın Rıfat Serdaroğlu ile birlikteyiz. Eski bakanlarımızdan kendisi. Bütün kamuoyu tanıyor. Zaten yıllardır özellikle ikamet ettiği İzmir'den yaptığı muhalefetle tanınıyordu. Çoban Ateşi Hareketi'nin başındaydı. Şimdi geçtiğimiz aylarda Doğru Parti'yi kurarak aktif partileştiler ve bundan sonra bir muhalefet partisi olarak e, herhalde daha etkin göreceğiz. E, Sayın Serdaroğlu'nun ilk röportajı da bizim T V'ye verdiği, yani partiyi kurduktan sonra, Doğru Parti'yi kurduktan sonra e, Genel Başkan olarak ilk röportajını yapıyoruz. Teşekkürler Rıfat Bey. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim e, kolay gelsin, hayırlı olsun. E, öncelikle Çoban Ateşi Hareketi'ni bir kısaca anlatır mısınız izleyicilerimizin anımsaması açısından?
Teşekkür ederim. Tabii. E, Çoban Ateşi Hareketi e, tek bir cümle içinde e, anda ifade etmek gerekirse bir Kuvayı Milliye Hareketi'dir. E, Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığında e, bütün kongrelerini yapıp e, tekrar en son Sivas Kongresi'ne, dört Eylül'deki Sivas Kongresi'ne gelinceye kadar dört aylık bir zaman geçti. Yaklaşık dört aylık bir zaman. Bu dört aylık bir zam- zamanda Atatürk e, e, Reddi İlhak Cemiyetlerini kurdu bütün Türkiye'deki şehirlerde. Yani bugün bir nevi siyasi parti il başkanlığı gibi.
Hı hı.
Biz yabanda olmayı reddediyoruz, biz e, özgürlüğümüzü istiyoruz diyen vatanseverlerle beraber. Biz de onu örnek aldık. E, iki seneye yakın bir süre Türkiye'nin yetmiş dört vilayetini dolaştık arkadaşlarımla beraber. E, Çoban Ateşi şur, şuradan kaynaklanıyor. Tabii e, bin dokuz yüz on dokuz yılında iletişim yok. E, şimdiki gibi hiçbir imkan yok.
Hı.
Yani bir tek bir telgraf var. O da e, garnizonlarda veya e, kaymakamlıklarda var. E, köylüler buluyor bunu. Çoban ateşi akşamları yakaraktan, çoban ateşi dedikleri ateşi yakaraktan diğer köye ben de Kurtuluş Savaşı'nda varım.
Hı.
Ben de Kemal'in yanındayım, Kemal Paşa'nın yanındayım e, mesajını veriyorlar.
Hı. Hı.
E, rahmetli Fevzi Çakmak hatıratında şöyle yazar. O dönemde Anadolu'yu teyyareden seyretmek mümkün olsaydı on binlerce çoban ateşinin Türkiye satında Anadolu'da yandığını görürdünüz der. Biz bunu örnek aldık. Şunun için aldık. Çünkü Türkiye'nin bugünkü durumu e, maalesef bin dokuz yüz on dokuzdan da kötü durumda şu an Türkiye.
E, çünkü e, Atatürk'ün gençliğe hitabesinde söylediği gibi dış düşmanların zaten bu topraklarda her zaman gözü vardı. Ama iktidar sahiplerinin ilk defa bu derece e, kötü yönettiklerini, e, ülkeye büyük kötülükler yaptıklarını görüyoruz. Çoban Ateşi'ne de biz e, bu ismi verdik ve iki sene dolaştık Türkiye'yi. Ne istiyor insanlarımız diye sorduk. E, e, beklenti şu, e, iki de araştırma yaptırdık.
Ne istiyorlar efendim? Beklenti ne?
Türkiye'nin yeni bir e, e, siyasi partiye, yeni bir siyasi sisteme ihtiyacı var mı diye sorular sorduk. Her gittiğimiz yerde. Yaklaşık yüzde yetmiş dört yetmiş beş oranında ihtiyaç var diyor Türk insanı.
Hı.
Yeni bir siyasi harekette. Tabii bu doğruyu, doğru parti isteniyor anlamına söylemiyorum. Bu mevcutların e, beğenilmediğini ifade etmek için bunu söylüyorum.
Hı hı. Mevcut siyasi partiler iktidarıyla muhalefetiyle beğenilmiyor ve yeni bir siyasal oluşum istiyor vatandaş diyorsunuz.
Evet, evet. Biz de e, Doğru Parti, önce Çoban Ateşi'ni e, kurduk. Halen de devam ettiriyoruz. Çoban Ateşi bizim bir yan kuruluşumuz olarak devam edecek. E, Doğru Parti mevcut siyasi partilerin hiçbirinin alternatifi değildir. Doğru Parti Türkiye'deki çöp olmuş siyasi sistemin alternatifidir.
Hı hı.
Yepyeni insanlarla bu partiyi kuruyoruz biz. Ee, bir tek eski siyasetçilerden ben varım. Genel başkan olarak arkadaşlarım beni görevlendirdiler şimdilik. Ama ben de hiçbir yere aday olmayacağım. Yani hiçbir siyasi makama aday değilim.
Hı hı.
Partide kalacağım. Arkadaşlarımla beraber bir Aksaçlılar grubu oluşturacağız.
Hı hı.
Biz bütün devlet deneyimlerimizi, tecrübelerimizi e, gençlerimize, kadınlarımıza aktaracağız. E, bu hareketi biz, e, Doğru Parti hareketini bir e, kadın ve gençler hareketi olarak planladık. E, Türkiye'nin çok önemli yerlerindeki il başkanlarımız kadınlarımızdan oluyor. Bunları yakında kamuoyuyla e, tanıştıracağız. Onları konuşturacağız. Kamuoyu çok yakından tanıyacak onları. Türkiye'ye bir kadın eli değsin istiyoruz.
Hı hı.
E, partimizin ismi Doğru. Biz doğruları söyleyeceğiz. Kimin canı yanarsa yansın, e, siyas- siyasetteki e, takiye sistemine falan hepsine son vereceğiz. Doğruları söyleyeceğiz. Amblemimiz de bir kalptir. Bu yüreğimizi ortaya koyuyoruz anlamına bunu e, seçtik. Veya kalbimizden geçenleri Türk milletine söyleyeceğiz şekliyle e, düşündük.
Hı hı.
Bu şekilde partiyi e, Ağustos'un yirmi altısında, bu yılın yirmi altı Ağustos'unda kurduk.
Hı hı.
E, yaklaşık işte bir ay, e, bir ay on günlük, dört günlük neyse bir süre geçti. Şimdilik bütün illerde teşkilatlanmaya devam ediyoruz. En kısa zamanda bunu bitireceğiz. E, Şubat sonuna doğru da e, tahmin ediyorum ki Türkiye'de siyasete yön verebilecek e, bir güce sahip olduğumuzu bütün kamuoyu, araştırmacıları, anketçileri hepsi görecekler. Hepsi bunu Türk milletiyle paylaşacaklar.
Ee, peki Sayın Bakanım, bu şimdi dediniz ki halkın yüzde yetmiş beş sekseni yaptırdığımız araştırmalarda yeni bir e, siyasal oluşum beklentisi içinde mevcut siyasal partilerden memnun değil. E, bunu biz de görüyoruz. Nedendir bu? Yani tecrübeli bir, deneyimli bir siyasal siyasetçi olarak e, vatan mevcut partilerin, muhalefet partilerinin özellikle iktidardan memnun olmayan vatandaşları neden çekemediklerini, neden onlar için bir siyasal cazibe merkezi olamadıklarını düşünüyorsunuz?
Bu sorunuza cevap vereyim. Yalnız e, <clears throat> daha çok bizim her yerde karşılaştığımız bir soru var. İzin verirseniz onu da aktarıp bir bağlayayım birbirine, öyle söyleyeyim.
Buyurun.
Yani diyorlar ki neden siz? Yani siz görev yaptınız. E, Türkiye'nin bugünkü durumunda hiç sorumluluk hissetmiyor musunuz siz? Ben bu öz eleştiriyi çok açık yapıyorum. Eğer Türkiye bugün bu konumdaysa geçmişteki siyasetlerin, siyasetçilerin, geçmişteki partilerin, geçmişteki genel başkanların, devlet adamlarımızın hepsinin kabahati var, hepimizin kabahati var. Aksi takdirde Türkiye'de e, biz yanlış yapmasaydık, biz hata yapmasaydık, e, diploması şaibeli, serveti şaibeli, yabancı istihbarat örgütleri tarafından rehin alınmış bir kişinin Türkiye'de Cumhurbaşkanı olması mümkün değildi. Şimdi neden muvaffak olamıyorlar? Çünkü savundukları sistemler çok eskidi. Dünya değişiyor. Değişen dünyaya ayak uyduramadılar. Siyasi İslam'ı savunuyor iktidar. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi. E, siyasi İslam, ihvancılık, ihvan anlayışı, bunlar dünyada devrini tamamlamış e, kuruluşlardır, düşüncelerdir. E, yenileyemiyorlar kendilerini. Halktan koptular. E, yolsuzluk batağının içine düştüler. Yanlışın içine düştüler. Yönetemiyorlar Türkiye'yi. Türkiye'yi yönetemiyorlar. Beceriksizler çünkü. Birikimleri de. E, devlete, devletin kurumlarına e, şüpheyle yaklaşıyorlar. E, içlerinden Türk ordusunun asla sevmediklerini buna açık açık da söylüyorlar.
Hı hı.
E, burada e, Siyasi İslam'a, yani insanları inancından, dininden soğutacak bir uygulama başlattılar kendileri. Bakıyorsunuz, e, e, anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesine göre kurulması yasak olan tarikatlar, cemaatler Türkiye'de söz sahibi. Bazı bakanlıklar bunların emirlerine verilmiş iktidar tarafından. FETÖ, A K P on bir yıllık aşkını beraber seyretti bütün Türk milleti.
Evet, maalesef.
E, bunların hepsini yaşadık. E, bir de şimdi e, Türkçülük, milliyetçilik e, denen e, görüşleri savunduğunu iddia eden M H P var iktidarın ortağı olarak. Ama Türkçülüğe, milliyetçiliğe en büyük kötülüğü yapan bir parti haline geldi. E, Devlet Bey benimle yaşıt. Daha geçen sene, üç sene evvel söylediklerini düşünüyorsunuz. Bir insanın bunun yüz seksen derece tersini söylemesi için ya aklını kaybetmesi lazım, ya şimdiye kadar bütün geçmişini reddetmesi lazım. Mümkün değil. Dünya siyasi tarihinde böyle bir değişim görülmemiştir. İktidar, e, iktidarın şimdiki yeni ortağı da Sayın Perinçek. Yani bu üçlü Erdoğan, e, Bahçeli, Perinçek, e, Türk milletinin yüzünü güldüremez hale geldiler. Herkes borçlu Türkiye'de. on dokuzuncu seneye giriyoruz bu iktidarın. Şaban Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nu altı yüz yirmi dört sene otuz altı tane padişah idare etti.
Hı hı. Evet, evet.
Tayyip Erdoğan bunların yirmi dört tanesinden daha fazla görev yaptı. bin dokuz yüz elliden bugüne kadar geçen çok partili demokratik hayatımızın, siyasi hayatımızın yaklaşık yüzde yirmi beşini Tayyip Bey tek başına kullandı. Tek başına kullandı, ülkenin geldiği durum ortaya yerde. iki bin iki yılına kadar Türk milleti vergi olarak devletine, bunu arkadaşlarım tek tek hesabını verebiliriz, isteyenle televizyonlarda da tartışabiliriz. Dolar bazına çevirdiler o günün kurlarına göre. iki bin ikiye kadar yedi yüz altmış milyar dolar vermiş. İçinde Osmanlı'nın borçları var ödenmiş. Bunun içinde Atatürk'ün rahmetlinin Türkiye'yi baştan aşağı donattığı eserler var bu iktidarın sattığı. Bunun içinde Halk Partisi'nin, Demokrat Parti'nin e, yaptığı eserler var. Hepsi satılmış. Ama iki bin ikiden iki bin yirmi yılına kadar Türk milletinin vergi olarak devlete verdiği para iki trilyon iki yüz elli milyar dolar. Yani yetmiş dokuz senede verdiğinin dört katını vermiş. Tayyip Bey hiçbir şey yapmasa, sadece bu sistemi muhafaza etse, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıksaydı, dört tane Türkiye Bu dört Türkiye'yi yaratmayı bırak, Türkiye'yi borca soktu zaten. Borcunu dört misli arttırdı Türkiye'nin. Bugün Türkiye'nin borçlu olmayan neredeyse esnafı, insanı, e, maaşla geçinen kişisi kalmadı gibi. Herkes borçlu Türkiye'de. Ve bu da yetmiyor. Türkiye'nin önümüzdeki yirmi beş senesini hazine garantisi adı altında belli şirketlere e, ihalesiz vererek yaptırdıkları e, yoldu, köprüydü. Bunlarla da Türkiye'nin önümüzdeki yirmi beş senesini ipotek altına aldılar. E, muhalefete bakıyorsunuz, muhalefet partileri, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in çok önemli kurumlarından biri. E, mutlaka Türk siyasi hayatında olması gereken bir parti. Ama sanki e, muhalefetten memnunmuş gibiler. E, Türkiye yanıyor. Mutfaklar e, aç, insanlar tencerelerde, yani yemek kaynamıyor. İnsanlar intihar ediyor açlıktan, işsizlikten. Muhalefet sadece salıdan salıya e, bir grup toplantısında konuşuyorlar. Başka bir şey yok. Türkiye'ye dolaşıp vatandaşı anlatmak, vatandaşı uyandırmak, vatandaşı bu e, siyasi e, ortama ortak etmek, böyle bir düşünceleri yok. Böyle bir düşünceleri yok. Memnunlar muhalefette kalmaktan. E, ben bugün e, <clears throat> hiçbir muhalefet partisinin genel başkanının ağzından ben bu önümüzdeki seçimlerde zamanında yapılırsa veya ne zaman yapılırsa tek başına iktidar olacağım iddiasını görmedim ben. Siyaset bir iddia sanatıdır.
Evet. Doğru.
İddianızı koyacaksınız, iddianızı gerçekleştirme oranında siyaseten yaşama imkanınız var sizin. E, Türkiye'deki bu sistem çökmüş. Şimdi e, iki bin ikide on yaşında olan bir çocuk bugün çoluk çocuk sahibi olmuş ama Tayyip Erdoğan'dan başka kimseyi görmemiş. Yeni yetişen bu Z kuşağı dediğimiz gençlerimiz de bakıyor ki bunlar çok akıllı çocuklarımız bizim. Dünya ile bütünleşebilen çocuklar. Siyaset demek ki hırsızlık yapmak demek şeklinde anlıyorlar. Çünkü bir bakıyorlar komşuları daha düne kadar e, yarım pabuçla gezerken jiplerde gezer olmuş. Bunları hep yaşıyoruz. Her mahallede bunları görüyoruz biz.
Hı hı.
E, e, az da olsa sizler gibi basın organlarımız bu yolsuzlukları, e, hırsızlıkları dile getiriyorlar ama hesap soran yok. Bunların üstüne giden yok. Külliyen sanki beyin felcine uğramış iktidarıyla muhalefet günlerini gün ediyorlar. Biz buna bir şey dediğimiz yok, etsinler de. Türkiye adım adım duvara doğru gidiyor. Yazık bu ülke. Yani neden o zaman bizim dedelerimiz Kurtuluş Savaşı'nı yaptı ki? Neden canlarını verdiler bu ülkeyi kurmak için, bu devleti kurmak için? Ee, biz e, dediğim gibi parti içi demokrasinin e, sonuna kadar işlediği, Zengin, fakir çocuklarının da eşit şekilde yarışabilecekleri, parti içi demokrasinin mutlaka en geniş anlamda kullanılabileceği bir siyasi platformu Türkiye'ye armağan etmek istiyoruz. Ee, dediğim gibi yani Türkiye'nin bugüne gelmesinde e, bizim çok hatalarımız var. Ama bizim kadrolarımızda hepsi yeni insanlar ve bilim insanları, gençler, kadınlarımız var. Bunları kamuoyu tanıyacak, tanıdıkça hepsini çok sevecek zaten. Bunlar birer Kuvayi Milliye'de çalışan fert gibi çalışacaklar. Bu günden itibaren, bizim kurulduğumuz bir aydan itibaren Türkiye'de yeni bir Kuvayi Milliye Hareketi başlamıştır.
Hı hı.
Bu Türkiye'nin ikinci Kuvayi Milliye Hareketi'dir ama silahsız bir harekettir.
Hı hı.
Anayasa çerçevede demokratik kurallara dayanaraktan Cumhuriyet tarihinin en büyük muhalefetini yapacağız biz. Bizi kimse satın alamaz. Doğru Parti'de e, sadece bir araya gelen insanların ekonomik kaynakları var. Başka kimsenin bir kuruş parası yok. Biz kendi arkadaşlarımızla bunu kuruyoruz. Hiçbir cemaat ve tarikat bu partiye giremez.
Hı hı.
Hiçbir illegal e, para sahibi bu partiye hiçbir şekilde kuruşunu sokamaz. Bir de biz korkmayız. Biz e, çok sıkıntılar gördük siyasi hayatımız boyunca. Böyle hapisle, yok e, düzmece, e, sahte delillerle falan bizi bu A K P'nin tetikçi savcıları bilmem ne korkutamaz.
Hı.
Biz <clears throat> Türk milletini mutlaka ve mutlaka e, gerçekleri Türk milletine anlatacağız. Türk milletini mutlaka ve mutlaka kaderine el koymaya inandıracağız. Ayağa kaldıracağız Türk milletini. Başka şekli de yoktur bunun. Eğer siz e, biz de susarsak, muhalefet partileri de susarsa yurt dışında ve yurt içinde gidecek bir milim yeri kalmamış A K P yöneticilerinin gidip ülkeye götürecekleri yer Federe İslam Devleti'dir. Bu, e, buyurun dinleyeyim.
Muhalefet partileri susuyor mu?
Susuyorlar. Muhalefet partileri susuyorlar.
Neden?
Muhalefet salıdan salıya danışmanlarının yazdığı konuşmayı camdan okumak demek değildir ki. Muhalefet yedi, yedi gün yirmi dört saat yapılır.
Ne, neden susuyorlar sizce?
Yani efendim
Neden susuyor muhalefet sizce?
e, herhalde de bilmiyorum onu ben. Bir e, acaba müşterek mi hareket ediliyor? Hepsi mi bir projenin parçası? Veyahut da muhalefette kalmak mı hoşlarına gidiyor? İktidar olmak gibi bir hedefleri mi yok? Bununla ilgili yeterli yürekleri, bilgileri, iddiaları mı yok? Bunları bilmiyorum. Bunlar onların cevap vermesi lazım. Ama ben gördüğümü söylüyorum. Ve ben Türkiye'nin gerçek yüzünü görüyorum. Yani A K P'nin ve A K P'nin besleme basınının pembe Türkiye tablosu beni hiç alakadar etmiyor. Çünkü hep yalan. Hep yalan. Yani en son bu damat, e, hazineden ve maliyeden sorumlu damadın yeni e, ekonomik planı. O da bir yalan. Baştan aşağı yalan. Hepsi.
Ee, biz Türk milletine doğruları söyleyeceğiz Şaban Bey. Kimin canı yanarsa yansın. Ee, biz ayrıca <clears throat> Türk milletine şu sözü vereceğiz. Biz hukuk çerçevesinde mutlaka ve mutlaka devri sabık yaratacağız.
Hmm.
Ee, hukuk yoluyla yapacağız. A K P'nin yaptığı gibi bir gecede yüz bin kişiyi işinden e, bir kararnameyle e, etmeyeceğiz. Asla. A K P'nin yaptığı gibi insanları, e, suçsuz insanları, düşünürleri, gazetecileri e, cezaevine e, tıkıp e, iddianamesini bir sene bekletip ondan sonra yazdırmayacağız. Anında çalışacak. Mahkeme kararıyla insanlar ancak tutuklanabilecek. Şimdi altı sene evvel yaşanmış e, Kobani olaylarıyla ilgili bir yeni bir soruşturma başlattı A K P. E, sizsiniz bu işi yapan çözüm sürecinde. Sizsiniz tam yirmi dokuz Ekim bayramında Türk bayraklarını indirip P K K bayraklarıyla, ağır silahlarıyla peşmergeleri Türkiye'nin içinden geçiren. Yani böyle bir şey olabilir mi? Sizin siyasi sorumluluğunuz yok mu? A K P'nin e, yavaş yavaş milleti kendi e, basın ordusuyla e, inandırmaya çalıştığı, onların tabiriyle bir algı operasyonları var. E, Tayyip Erdoğan bir iş yapabilir. Çıkar der ki ekonominin sorumlusu benim, faizler düşmelidir. Düşüreceğim der. Merkez Bankası direnir. Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alır. Dediğini yapar. Yapar ama bir yılda yüz yirmi milyar doları gider bu ülkenin. Sokağa, çöpe atılır gider bir inat uğruna. Peki senin suçun yok mu kardeşim? Sen e, anayasada sana verilen yetkilerin ve görevlerin dışında bir insan mısın? Sen şah mısın? Sen padişah mısın? Sen sultan mısın? Sen Türk milleti tarafından seçimle belli bir dönem için, belli bir süre için getirilmiş yetkilerin ve sorumlulukların anayasada siyasetçisin. Ee, hesap sorma, e, devletin hesap sorma mekanizmasını yok ettiler. Nasıl ki Devlet Planlama Teşkilatı'nı yok ettiler. Devletin bütün teftiş mekanizmalarını kaldırdılar. Kanununu işte yüzlerce defa sizin bildiğiniz gibi değiştirdiler. Hiç alakası olmayan insanlara kendilerinden olmak üzere makam ve mevki verdiler. Liyakatı yok ettiler. Türkiye'yi dışarıda e, alay edilen üçüncü dünya ülkeleri gibi görülen bir seviyeye düşürdüler. Kimsenin hakkı yok. A K P'nin hiç hakkı yok. A K P açıkça konuşmalıdır. Kafasının içindeki, gönlündeki rejim ne istiyorsun onu anlat kardeşim.
Bir taraftan ben demokratım diyeceksin. Bir taraftan demokrasinin ve Türk devletinin en önemli, en önemli ayağı laiklik ilkesini perişan edeceksin. Paçavraya çevireceksin. Türk milli eğitimini tarikatların eline bırakacaksın. Bugün kaçak kurslarda bir milyonun üstünde çocuğumuz Taliban militanı gibi yetiştiriliyor.
Hı hı.
Bunlarda kimlerin ders verdiğini devlet bilmiyor. Çünkü jandarma, kaymakamlık dokunamıyor. Siyasi iktidar bunları, bunlara bu şekilde talimat veriyor. Bu çocuklar her türlü tasalluta uğruyorlar orada. Yahu kız öğrenci yurtları cemaatlerin yanıyor. Yangın çıkıyor. Orada evlatlar yanıyor, yirmi yedi kişi, kimsenin ruhu duymuyor. Böyle bir rezillik olabilir mi? Türkiye bir aşiret devleti mi? Türkiye bir çadır devleti mi? Böyle şey olamaz. Adli, bugün e, karar veren e, yüksek yargı mensuplarının büyük çoğunluğuna bakıyorsunuz. Karar verirken bir gözü sizin dosyanızda, bir gözü saraydan gelecek talimatta. Benim yüz yirmiden fazla davam oldu. Çoğunda beraat ettik ama beş yıl sekiz ay hapis cezam var benim. Şimdi istinafta, sonra da Yargıtay'da mücadelemizi, hukuk mücadelemizi sürdüreceğiz. Ama dediğim gibi biz korkmayız. Yani ne olacak? Cezaevi ise cezaevi gireriz, yatarız cezaevinde de. Önemli değil. Ama biz e, Türkiye'nin böyle bir yönetime, böyle bir siyasi sisteme layık olmadığını düşünüyoruz. Biz bunu anlatacağız Türk milletine. Bizi yazmayabilir onların medyası, önemli değil.
Evet.
Biz kapı kapı dolaşırız. Biz bunları daha önce yaptık. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde yaptık. Bundan sonraki yasakların kaldırılma referandumunda, referandumunda yaptık. Ve namusumuzla yaptık bunları. Ne oy çaldık, ne para dağıttık, ne kömür dağıttık. Hiç böyle bir şey olmadı. Bilmezdik biz böyle.
Doğru.
Bilmezdik Şaban Bey, siz çok iyi hatırlıyorsunuz o Sayın Demirel'in mitingini hatırlıyorsunuz.
Doğru, doğru. Tabii tabii. Gazeteci olarak izlediğim dönem Sayın Bakan.
Rahmetli Ecevit'in de mitinglerini hatırlıyorsunuz.
Elbette, elbette.
Rahmetli Alparslan mitinglerini de hatırlıyorsunuz. Biz böyle şey görmedik. Şimdi bakıyorsunuz alakasız şeyler. Bir adam çıkıyor, urgan atıyor. <laughs> Aynı adam dönüyor diyor ki bu Kandil uşağıdır diyor. Hazine soyguncusudur diyor. Dönüyor onunla beraber oluyor. Bu da diyor ki ya bu zürriyetsizdir kardeşim. Bu Türk milliyetçisinden değil diyor.
Evet, maalesef.
Onlar beraber oluyorlar şimdi. E FETÖ'yü on bir sene siz aşk yaşıyorsunuz kardeşim. Devletin her yerine sokuyorsunuz FETÖ'nün militanlarını. Yargıya, ya üst yargıya, emniyete, Türk ordusunu perişan ediyorsunuz. Şaban Bey, Türk milletinin şunu anlaması lazım. Türk milletinin kendinden başka kimsesi yok.
Evet.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan anayasaya aykırı bir emir verse, Yazılı, şifai. Kime? Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a veyahut da Genelkurmay Başkanı. Gerçi Hulusi Akar ikisini bir yapıyor şimdi. <laughs> Genelkurmay Başkanlığı da o yapıyor da. Acayip bir üniforma giyiyor. Kırmızı, mavili filan. Yok. Türk devlet sisteminde, Türk ordu sisteminde böyle bir şey yok. Üniforma tektir. Genelkurmay da onu giyer, Teğmen de onu giyer. Efendime söyleyeyim. Bu anayasaya aykırı emre karşı çıkacak. Beyefendi yanlış yapıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı. Bu şu şu sebepleri doğurur diyecek Genelkurmay heyeti yok Türkiye'de bugün. Yok. Kim var diyorsa gelsin benimle onların televizyonunda tartışsın. Bugün Cumhurbaşkanı'nın vereceği anayasa aykırı bir emre karşı çıkacak bir anayasa mahkemesi başkanı yok. Yüksek yargı yok. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yok. Bunlar hepsi Tayyip Bey'i, Tayyip Erdoğan'ı ta o hapishaneye girdiği bin dokuz yüz doksan dört yılından beri onun davalarında e, müdahil olmuş, yargıçlık yapmış, savcılık yapmış insanların hepsi bugün yargının tepesinde. Hepsi yargının tepesinde. Biz bunları tek tek biliyoruz. Bunların hepsinden kamuoyu önünde ve hukuk önünde mutlaka hesap soracağız. Bu kadar basit değilmiş. Türk milletine bunları anlat ve bunları demokratik yol, başka bir yola tevessül etmemelerini özellikle umuyorum ve diliyorum. Tam demokratik yolla geldiler. Demokrasinin nimetlerini kullandılar. Demokrasiyi boğmaya kalkıyorlar. Demokrasi, e, demokrasi, demokrasinin nimetlerinden faydalanarak geldikleri demokrasiyi boğmaya kalkıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Aynı yolla geldikleri yolla gidecekler eğer akılları varsa. Türk milleti bu kadar basit değil kardeşim. Türk milletini seven, devletini seven, Atatürk'ü seven, demokrasiyi seven, hukuk devletini isteyen, laikliği doğru anlayan milyonlarca insanımız var bizim.
Evet.
Biz geziyoruz Türkiye'de. Görüyoruz. Evet, bilmiyorum süremiz nedir, ne durumdayız.
Süremiz, süremiz doldu e, Sayın Bakanım. Hakikaten çok sohbetiniz çok keyifli.
Eksik olmayın.
Yani yaşadığımız ama maalesef dile getirilemeyen çok çarpıcı ülkemizin gerçeklerini ve sorunlarını anlatıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten teşekkür ediyorum bir yurttaş olarak, bir gazeteci olarak.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler Sayın Bakanım. Yolunuz açık olsun.
Bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Eğer izin verirseniz bir cümleyle bitireyim.
Estağfurullah.
Bu partinin, Doğru Parti'nin çıkış noktası Atatürk'tür.
Hı hı.
Bu, bu partinin varacağı nokta Atatürk ilke ve devlet devletinden kim hakim olmasıdır. Şimdi ilk hedef, Türkiye'nin en önemli meselesi bugün A K P'den kurtulmaktır. Demokratik yollarla. Anayasal.
Hı hı.
Kırmadan, dökmeden, vurmadan, A K P durduğu her an Türkiye'ye zarar veriyor. Her an. Geçmişimizde, geleceğimizde. Ee, biz Türkiye bölünmüş, şu an bölünmüş Türkiye'yi bütünleştirmek istiyoruz. Siyaset dilimiz bizim hep bütünleştirici olacaktır. Ama doğruları kim, biraz evvel de ifade etmeye çalıştığım gibi kimin canı, canı yanarsa yansın hiç umurumuzda değil, doğruları söylemeye devam edeceğiz. Türk milleti doğruyu duyacak, doğru siyaseti beğenecek, doğru partiye de eninde sonunda oy verecek. Bizim amacımız, temennimiz budur. Siyasi hiçbir beklentimiz yok. Ama biz bütün tecrübelerimizi, memleket sevgimizi, yakın tarih bilgimizi, devlet bilgilerimizi hepsini genç nesle öğreteceğiz. Onlar istedikleri gibi bir Türkiye yaratacaklar. İsterlerse modern çağdaş dünyada itibar edilen bir Türkiye yaratacaklar. Atatürk'ün yarattığı gibi. İsterse İran'daki gibi Türkiye yaratırlar. Ondan sonra hem kendi hayatları hem gelecek hayatları mahvolur gider. Türk milleti her zaman ışıktan doğrudan yana olmuştur. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Doğru.
İnşallah başka bir zaman daha uzun konuşuruz.
Daha uzun konuşuruz, daha aynı mekanda konuşuruz. Bu pandemi geçtikten sonra Sayın Bakan önümüz dönemde inşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.